24 Kasım Öğretmenler Günü kutlama etkinlikleri kapsamında düzenlemiş olduğumuz fidan dikim etkinliğine hoş geldiniz. Öğretmenler Günü kutlama etkinliklerimiz dün itibariyle başladı ve hafta boyunca devam edecek. Bu kapsamda etkinliklerimiz çeşitlendirildi. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığımız ve Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından Öğretmenime Bir Fidan kampanyası başlatıldı ve bu kapsamda da gene Milli Eğitim Bakanlığımızın sitesine girerek her vatandaşımız, her öğrencimiz öğretmenlerimize bir fidan hediye edebilecekler. Ve hediye edilen her 100 fidan için bir hatıra ormanı oluşturulacak. Bu kapsamda dikilen bütün fidanların ben hayırlı olmasını dilerken öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü canı gönülden kutluyorum.
Öğretmenler Günü programı kapsamında öğretmenlerimizle, Milli Eğitim İdarecilerimizle birlikte, hep birlikte belediye başkanımız, ilçe başkanımız burada bir etkinlik, ağaç dikimi etkinliği için buradayız. Öğretmenlerimiz geleceğin nesillerini yetiştirirken aynı zamanda geleceğimizin ormanlarını da yetiştirme noktasında da çok anlamlı bir mesaj vermiş oluyorlar. Ben bu vesileyle öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Bu fidanlarımızın da hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, buyur Sayın.
Biz bu işin artık uzmanı olacağız. Ağaçlarımızı
Pardon.
Biz de biraz. Değil mi? Evet. İnşallah bunun altında.
Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Olsun. Çek bizi. Ulan sen de çekelim. Çeksene.
Neyse hoca versene.